Merhaba arkadaşlar, Ören Matmazel YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yine güzel bir model çalışması hazırladım. Bakın, burgu görünümlü arkadaşlar. Çok güzel büyük bir model. Yapımı çok kolay. Her türlü örgülerinizde kullanabilirsiniz. Ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde arkadaşlar. Modelimin ilmek sayısı ise arkadaşlar bakın yanlarda üç tane ters var. Sonrasında iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Yani şu düz olan ilmeklerim on iki, yanlarda üç tane ters ve başa ve sona da kenar ilmeği ekledim arkadaşlar. Ben modelin anlatımını bir model üzerine anlatacağım. on iki ilmek, üç başta üç sonda ters, iki tane de kenar ilmeği olmak üzere ilmeklerime şişimi atıp hemen başlıyorum. Evet, ben toplamda şişime yirmi tane ilmek attım ve hemen başlıyorum. Baştan kenar ilmeğimi ördüm. Sonrasında bir, iki, üç tane ters ördüm. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm arkadaşlar. Şimdi sıradaki ilmeklerimi yerlerini değiştireceğim. Şu iki ilmeğim arkadaşlar. Arkadan batıyorum. Bakın arkadan battım. Öndeki ilmeğimi çıkardım. Başa takıyorum. Sonrasındaki diğer ilmeğimi de öne aldım. İkisini de düz olarak örüyorum. Sonrasında yine bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm arkadaşlar. Yine kenarda bir, iki, üç tane ters ve kenar ilmeği. Ön yüzümüz bu şekildeydi arkadaşlar. Arka yüze geçiyorum. Modelim önde ve arkada kuruluyor arkadaşlar. Sadece önde değil, arkada da işlemler devam ediyor. Kenar ilmeğimi ördüm. Sonrasında bir, iki, üç tane düz ördüm. Önde beş tane Düz örmüştük arkadaşlar. Şimdi dört tane ilmeği ördükten sonra ilmek yerlerini değiştireceğiz. Arka yüzde olduğumuz için ters örüyoruz arkadaşlar. Önde beş ilmekti. Şimdi bir, iki, üç, dört tane ördük. Arka yüzde olduğumuz için ters ördük arkadaşlar. Yine şu şekilde arkadan batıyorum. İlmeklerin yerlerini değiştiriyorum. Sonrasında arka yüzde olduğum için ilmeklerimi ters öreceğim. Evet, bakın yerlerini değiştirdiğim iki ilmeği de ters olarak örüyorum. Evet, ters olarak ördüm. Yanındaki ilmekleri de yine aynı şekilde yerlerini değiştiriyorum. Yine arka yüzde olduğumuz için ters örmeye devam ediyoruz. Sonrasında yine bir, iki, üç, dört tane ters ördüm. Yani başladığımız gibi dört tersle başladık arkadaşlar. Kenardaki üç tane düzüm ve kenar ilmeği. Tekrar ön yüze geliyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. üç tane tersimi de ördüm. Arka yüzde dört tane ile başlamıştık. Şimdi bir, iki, üç tane ile başlıyoruz. Sıradaki ilmeklerimin yerlerini hemen arkadan batarak yerlerini değiştirdim. Bir tane yer değişikliği yaptık. İkinciyi yapıyoruz. Ön yüzde olduğumuz için düz örüyoruz. Tekrardan bir kere daha yapıyoruz. Bakın üç tane düzüm kaldı. Başladığım gibi. üç düzümü de ördüm. Kenardaki üç ters ve kenar ilmeği. Arka yüze geçiyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Sonrasında iki, üç tane düzüm ördüm arkadaşlar. Bu üç tane ilmeği her zaman aynı şekilde örüyorum. Şimdi ön yüzde üç tane ilmekle başlamıştık. Arka yüzde iki tane ile başlıyoruz. Arka yüzde olduğumuz için tersle başladık. Önde üç ilmek örmüştük. Arkada iki. Yine sıradaki ilmeğimi batıyorum.
Ve ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Dediğim gibi arka yüzde olduğumuz için ters örüyoruz. Yine sıradaki ilmeğimi aynı şekilde yerlerini değiştiriyorum. Ters olarak örüyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bakın yine bir kere daha yapıyorum. Sonrasında iki tane ilmeğim kalıyor. İkisini de ters örüyorum. Başta yaptığım gibi kenardaki üç ilmek ve kenar ilmeğim. Arka yüze geçiyorum. Pardon arkadaşlar, ön yüze geçiyorum. Arka yüzü örmüştük şu an. Kenar ilmeğimi ördüm. Sonrasında bir, iki, üç. üç ters kenardakiler aynı şekilde devam ediyor. Arka yüzde iki ilmek örüp başlamıştık. Şimdi ön yüzde bir örüyoruz. Bir tane örüyoruz. Yine ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Ön yüzde olduğum için düz örüyorum. Yine yerleri değiştiriyorum. Tekrar aynısını yapıyorum. Yine aynı şekilde yer değişikliği yapıyorum. Bakın bir tane düz var. Onu da örüyorum. Yine başladığım gibi bitiriyorum. üç tane ters ve kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın modelimiz oluşmaya başladı. Arka yüze geçiyorum. Kenar ilmeği ördüm. üç tane düzümü de ördüm. Ön yüzde bir tane ilmekle başlamıştık. Bu sırada direkt ilmeklerin yer değişikliğini yapıyoruz. üç tane düz ördükten sonra yine ilmek yer değişikliğini yapıyoruz. Arka yüzde olduğum için ters örüyorum.
Bakın, bütün ilmeklerin yerlerini iki iki değiştiriyoruz arkadaşlar. Arka yüzde olduğumuz için de ters örüyoruz. Evet, bakın ilmeklerimin hepsini ördüm. üç tane kenardaki düzümü ördüm ve kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın ön yüzdeyim. Şimdi ise arkadaşlar başlarken beş ilmek örüp yer değişikliği yapmıştık. Şimdi ise kenar ilmeği ördüm. üç tane tersimi ördüm. Şimdi ise arkadaşlar bir tane düz örüyorum ve hemen yer değişikliğine başlıyorum. Bir tane ördük, sonra değişikliği hemen yapıyoruz. Tekrar yer değişikliğine devam ediyorum. Ön yüzde olduğum için ilmekleri düz örüyorum. Tekrar yine değiştiriyorum. Bakın bir tane düz kaldı. Onu da düz örüyorum. Başladığım gibi düzle başlayıp düzle bitirdim. Bir tane örerek. üç tane ters ve kenar ilmeği. Arka yüze geçiyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. bir, iki, üç tane de düzüm ördüm. Ön yüzde bir ilmekle başlamıştık. Arka yüzde iki ilmek örerek başlıyoruz. Yine yerlerini değiştiriyorum.
Arka yüzde olduğum için ilmekleri ters örüyorum. Sıradaki değişikliği hemen yapıyorum. Yine tekrar devam ediyorum ve sonuncuyu da yapıyorum. Bakın iki tane tersim kaldı. İki tersimi de örüyorum. Başlarken de iki ilmekle başlamıştım. Üç tane düz ve kenar ilmeğimi ördüm. Ön yüze geçiyorum. Kenar ilmeği ördüm. bir, iki, üç tersimi de ördüm. Arka yüzde iki ilmekle başlamıştık. Şimdi ön yüzde bir, iki, üç tane düz ördüm. Sıradaki ilmeklerimi yerlerini değiştiriyorum. Tekrar sıradakine yerini değiştiriyorum. Yine bir ileridekini de değiştiriyorum. Bakın üç ilmek kaldı. üçünü örüyorum. Düz olarak başladığım gibi kenardaki üç ters ve kenar ilmeğimi ördüm. Arka yüze geçiyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. bir, iki, üç tane düz ördüm. Ön yüzde üç ile başlamıştık. Şimdi dört ile başlıyoruz. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi ördüm. Arka yüzde olduğum için ters ördüm. Sonrasında yine ilmeklerin yerlerini değiştiriyorum. Tekrar yer değişikliği yapıyorum.
Bakın dört tane ters kaldı. dört ile başlamıştık. dört ile bitiriyoruz. dört ilmeği de ters, üç tane düz ve kenar ilmeğimi de ördüm. Ön yüze geçiyorum. Kenar ilmeği ördüm. Sonrasındaki üç tersimi de ördüm. Arka yüzde dört ile başlamıştık arkadaşlar. Şimdi beş tane örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm ve sıradaki ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Sonrasında kalan bir, iki, üç, dört, beş tane düz, üç tane ters ve kenar ilmeğimi ördüm. Arka yüzde ise arkadaşlar artık modelimi tamamladım. Ters ördüm. üç tane düz örüyorum. Sonrasında ilmekleri, arada kalan ilmekleri ters olarak örüyorum. üç tane düz ve kenar ilmeğimi ördüm. Tekrar ön yüzdeyim. Bakın modelim tamamlandı. Aralarda bir iki sıra düz örmemiz gerekiyor. Şimdi kenar ilmeğimi ördüm. üç tane ters. Yine ilmeklerin ortada kalanları önde olduğum için hepsini düz olarak örüyorum. üç tane ters ve kenar ilmeğim. Arka yüze geçiyorum. Bu sırada da ilmekleri yine gördüğüm gibi öreceğim. üç tane düz ve ortadaki ilmekleri ters örüyorum. Ve kenardaki üç tane düz ve kenar ilmeğimi örüyorum. Evet, bakın modelim oluştu. Birkaç sırada düz ördük, arkada ters ördük. Şimdi model bu şekilde arkadaşlar.
Tekrardan kurulum için arka, ilk sırada yaptığımız işlemi yapıyoruz. beş örüyoruz. Bir tane yer değişikliği, beş örüyoruz. Arka yüzde dört örüyoruz. Yer değişikliği yapıp dört ile bitiriyoruz. Ön yüze geldiğimizde ise üç ile başlıyoruz. üç ile bitiriyoruz. Ortadaki ilmeklerin yerlerini değiştiriyoruz. Bu şekilde ilmeklerin hepsini kapattıktan sonra tekrar ön yüze geliyoruz. Bu sefer bir ilmek düz örüyoruz. Kalanları yer değişikliği yaparak bir ile bitiriyoruz. Yani tekrar başladığım şekilde başlıyorum ve devam ediyorum. Evet arkadaşlar, modelim bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.